Oflu Hoca vaiz ediyor. Ey cemaat-i müslimin, her kim o işi yapıp da sabah namazından önce yıkanırsa yetmiş düşman öldürmüş sevabı var. Adam seksen yaşına gidiyor eve. Ya hanım diyor, hoca böyle dedi diyor. Gel bu akşam bir yetmiş düşman öldürelim. Diyor yetmiş zar zor iş, bir iş bir diyor, diyor halam ki. Adam gel bir yetmiş de öldürelim. Adam ayağı zor duruyor. Diyor tamam zar zor bir de. Üçüncüye halam gene demesin mi ki? Adam hazır cephedesin diye ki bir yetmiş de öldürelim. Adam ayakta zor duruyor, terden su olmuş, oğlu da kapıya vuruyor. Ya baba dedi, ne oluyor size gürültüden uyuyamayırık. Adam zaten sinirli ya. Ulan dedi, düşman askeri ananın yine karargah kurdu, öldür öldür bitmiyor. Ya. Ofli Arafat'ta şeytanı taş atay. Herkes böyle normal atarken Ofli yüzünü kapatarak atay. Şeytan görmesinler, arkadaşı ya. Şeytan uyanık, anasının gözü alttan gördü onu. Lan Ofli dedi, hadi bunlar atay, sen niye ataysın? Ofli mahcup oldu diye. Anam avradım olsun vurmacasını atmayırım diye. Hepsi asılar. Bayburtlu girdi camiye, yalvarıyor. Ya Rabbi koluma kuvvet ver. Ya Rabbi omuzuma kuvvet ver. Ya Rabbi ayağıma kuvvet ver, yalvarıyor. Oflu da girdi yanına diye, başka işi yok, yapar yenisini senle uğraşsın. Adam oftan arabasına çıkıyor, tamam mı? Oflu. Şimdi tam şeye geldi asfalta, yabancı bir adam, hiç Karadeniz'e hiç gelmemiş. Oflu'yu durduruyor. Affedersin diye abi diye, Rize kaç dakika diye. yirmi beş dakika. Hakikaten de öyle, yirmi beş dakika. Diye ben de gelebilir miyim? Atla diye Oflu. Adam atla, bir saat sonra diye. Hemşerim Rize kaç dakika? Bir saat yirmi beş dakika. Diye hani yirmi beş dakika demiştin. Diye Rize'ye doğru gitmiyoruz ki diye. Temel şantiye şefi karayollarında bir yere gidiyor. Ormanda kayboluyor. Bir de bir işi görüyor, bir de gidiyor kapıya vuruyor, bir bayan açıyor. Hanımefendi çok affedersin diye. Haddinden fazla özür dilerim. Ben karayollarında şantiye şefiyim, kayboldum. Beni misafir eder misin, etmez mi bilemem. Demiş ne demek buyurun demiş, almış içeri, yemiş de içmiş de. Temel'e dedi ki ben dedi soyunmaya gidiyorum odaya. Sen de diye soyun gelirsin. Yok ben abi çek yatın üzerine yatayım. Ya yatma da gel. Yok ben buraya yatayım. Yatıyor uyudu, sabah kalktı kahvaltı mahvaltı. Temel pencereden bakıyor diye hanımefendi ha orada tavuk kümesini gördüm de diyeyim. Dört tane horoz bir tane tavuk. Bir tavuğa dört horoz çok değil mi? Dedi yok onların üç tanesi şantiye şefidir, birisi horozdur.
Meksika'da kilisede bir yazı görüyor Temel. Parayı bastıran evleniyor. Hemen Temel gitti yatırdı parayı. Papaz diyor ki hani karı diyor onu da mı ben bulacağım? <laughs> Temel'e dediler ki komşuluk dedim ya, komşuluk çok önemlidir bizde. Temel'e dediler mantarın zehirli olup olmadığını nasıl anlarsınız? Diyor ki komşuya veririk bir tabak, sabahtan ölmese biz de yiyirik. Temel Amerika'ya gitti. Papağan alacak. Bütün papağancılar dolaştı. Bir tane papağancı dükkana girmiş ama hepsi harika ama bir tanesi çok hoşuna gitti. Demiş ki adam abi kaç para? Demiş kusura bakma onu satamazsın. Niye o çok değerli, İngilizce biliyor, bütün dilleri biliyor falan filan. Satamazsın kusura bakma. Ya ne kadarsa vereyim. Yok diyor kardeşim otuz bin dolar vereyim sana. Ver. Demiş sana otuz bin dolar ancak bunun yumurtalarını verir. Nasıl olacak? Gidersin memlekete kuluçkaya yatırsın aynı papağan, değişen bir şey yok. Verdi otuz bin doları, aldı yumurtaları gitti memlekete. Geldi. Altı ay sonra yumurtalar bir patlar ki karga çıktı. Hepsi. Ha, temelde moral sıfır. Aldı o yumurtalar oldu, olduğu gibi doğru Amerika'ya. Papağancı dükkanına girer girmez papağan gülmeye başladı. Gitti papağanın kulağına dedi ki benim ne salak olduğumu bir tek sen biliyorsun ama senin ne orospu olduğunu bütün Türkiye biliyor. Temel şimdi Robert Kolej'ine yazıldı. Sosyete gençler her akşam anlatıyor şimdi. Ben falanca kızdan çıktım, o biri kızdan çıktım. Bunun ağzını suya kaydı. Tabii köylü uşağı Temel. Temel sen ne yaptın bugün? Ha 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 gülüyle şimdi, tamam mı? Temel bir şey yapamamış. En sonunda Temel Nişantaşı'nda parkta oturuyor, bir kadın geldi. Yavrum nasılsın, iyi misin? İyiyim. Nerede okuyorsun? Robert Koleji'nde. Aa ne tesadüf, benim oğlum da oraya okuyor. Kaçıncı sınıf, üçüncü sınıf. Aa ne tesadüf, benim oğlum da üçüncü sınıfta okuyor. Diye sen diye çok ya, iyi beyefendiye benziyorsun diye. Yarın akşam geldi sana diye bir gece yaşatayım diye Temel dedi.
Birinin anasını belleyecek tabii.
Ertesi gün gene çocuklar anlatıyor. Benim, ben falancı kızdan çıktım, ben falancı zengin adamın kızına çıktım. Temel sen, valla demiş ben yarın akşam birinizin anasını belirleyeceğim ama kimin olduğunu kestiremedim. Polis diyor ki Temel ehliyet buyurun diye, ruhsat buyurun diye. Ondan sonra çekici kaladın var mı? Var diye Temel buyurun diye. Ondan sonra takoz var mı? Var diye buyurun diye. Anam ne, ne diyorsa polis Temel çıkarıveriyor. Şaşırdı polis. En sonunda baktı ki olacak gibi değil. Polis dedi ki hemşerim sen onu bırak da Davut Güloğlu'nun kaseti var mı? Diye o da var ha buyurun. Çal bakayım demiş, bir çalmış Nurcan'ımı, polis başladı oynamaya. Diye memur bey hayrola diye eşek değilsin takarsın bir yirmi milyon.
Temel bir gün parasız kaldı. Hiç parasız kaldığınız zaman oluyor mu?
Tabii.
Oluyor değil mi?
Tabii canım.
Temel kaldırdı ellerini yalvarıyor. Ya Rabbi diye, ey Allah'ım bana diye bir yüz milyon gönder, parasız kaldım. Tamam. Ulan aklına geliyor lan bunu ben mektup yazayım. Yazayım mektubu. Ey Allah'ım parasız kaldım bana yüz milyon gönder. Kapadı zarfı atay postayı. Şimdi postacılar mektupları ayırıyor ya. Ulan bir bakmış adam Allah'a mektup yazmış ofli. Allah Allah demiş. Müdüre götüreyim. Nereye götürecek bu? Adresi teslim var ya postacılık.
Hı hı.
Ulan götüreyim diye müdüre. Müdür de bir baktı. Dedi ki oğlum anlayın herhalde bir bakın ne yazar içine. Bir açtı baktı. Ey Allah'ım parasız kaldım yüz milyon gönder. Diye anlayın oğlum fakirdi diye. Kendi aranıza toplayın diye gönderin hadi. Topladılar doksan milyon çıktı tabi para. Koydular zarfa gönderdiler Temel'e. Temel açtı zarfı afiyetten yüz doksan milyonu yedi. Arkadan bir mektup daha yazar. Ey Allah'ım diye bir yüz milyon daha gönder diye. Yalnız diye postalan gönderme oraya on liramı kesiyle diye.